Herkese merhabalar. Binance'e girdikten sonra çok güzel yükseliş yapan, hemen hemen 30x yapan bir coin var arkadaşlar. GMT coin. Bugün bunun analizini yapacağız. Şu şekilde Binance'e girdikten sonra, listelendikten sonra coin tam olarak 32x yaptı. Çok çok güzel bir yükseliş yaptı. Şu an 76 cent seviyesinde ATH seviyesi, 84 cent seviyesi, 84 cent seviyesine kadar güzel bir yükseliş yaptı. Yükseliş trendinin üstüne tutunarak şu şekilde bakmak gerekirse tam olarak en son yükseliş trendine çarptığında 56 cent seviyesinden çarptığında şu şekilde %44'lük güzel bir yükseliş yaptı. GMT coin çıktığında çok çok büyük hype yaratan bir coin olduğu için Binance'de listelendikten sonra da çok çok büyük bir yükseliş yaptı. Yani hiç durmadan yükseldi diyebiliriz. Şu şekilde günlük grafiğimizi açmak gerekirse listelendiği tarih 9 Mart, 9 Mart'tan beri coin yükseliyor diyebiliriz. Şu anda da 75-76 cent seviyesinde, ATH seviyesine tabii ki uzak arkadaşlar. Çok yükseldiği için de hani bu seviyelerden alım doğru olmaz ama şu an alım arıyorsak en doğru seviye, alım için en doğru seviye tekrardan yükselen trendi çarpması diyebiliriz. Yükselen trend altına atarsa stoplu olarak işleme girilebilir diyebiliriz. Herkese merhabalar. Binance'e girdikten sonra çok yükselen bir coin analizini yapacağız bugün. GMT coin çıktığında çok çok büyük bir hype yaratan bir coin oldu. Binance'e girdikten sonra hemen hemen 30x'lik bir yükseliş yaptı. Çok güzel bir yükseliş yaptı. Şu şekilde 28x'lik, 30x'lik bir yükseliş yaptı. Bir indikatör analizi yapacağız ve son durum gelişmelerine bakacağız. GMT'de bir yükseliş trendimiz vardı. Yükseliş trendimiz tam olarak 10 cent seviyesinden geliyor. Bu yükseliş trendimizi en son denediğinde fiyat 56 cent seviyesindeydi. Yani hemen hemen burada denemiş olarak düşünebiliriz. 56 cent seviyesinde denedikten sonra GMT güzel bir yükseliş yaptı. Tekrardan %47'lik bir yükseliş yaptı. Şu şekilde 83 cent seviyesine kadar yükseldi. GMT'nin 85 cent seviyesi direnç seviyesi olduğu için, ATH seviyesi olduğu için bu seviyeye dikkat edilmesi gerekiyor. Eğer 85 cent seviyesinin üstünde kapatırsa ilk deneyeceği yer 1 dolar seviyesi diyebiliriz. GMT coin çıktığında çok çok büyük bir hype yarattığı için de bu kadar büyük bir yükseliş yapması anormal bir durum değildi. Zaten şu şekilde denge işlem hacmimizi açmak gerekirse ve indikatör analizi yapmak gerekirse inanılmaz bir şekilde alıcı buldu arkadaşlar. Şu şekilde listelendiğinden beri hacim inanılmaz derecede arttı. Yani şu an burada zaten ATH yapmış durumda. 4345 seviyesinde ATH yapmış durumda. Fiyatta burada bir ATH yok. Yeni bir ATH yok. Fakat alıcı bölgesine bakmak gerekirse alıcı bölgesinde ATH var. Bu da zaten fiyatın daha da yükselebileceğini bize gösteriyor. Tabii ki burası bir direnç bölgesi olduğu için küçük satış baskılarıyla karşılaşması çok normal Bitcoin durumu yüzünden de. Fakat hala alıcı bulabildiği için tekrardan ATH seviyesini kırarsa fiyat da 85 cent seviyesini kırıp ilk direnci 1 dolara kadar bir yükseliş yapabilir. 1 dolar seviyesinin üstünde kapatırsa eğer direnç seviyesinin kırılımı gelirse de şu şekilde Fibonacci çizerek hedeflerine bakabiliriz. Bir Fibonacci'mizi çizelim. Şu şekilde grafiğimizi temizleyip bir Fibonacci'mizi çizelim.
Şu şekilde bakmak gerekirse son dipten almak gerekirse 618 seviyesini de tam olarak ATH seviyesine koyalım. Arkadaşlar GMT'nin ilk hedefi 1 dolar 34 sent seviyesi diyebilirim. Yani şu an Fibonacci 0 bölgemiz bize 1 dolar 34 sent seviyesini gösteriyor. Yani tabii ki şöyle bir durum var. 0 bölgesini ATH seviyesine alırsak ikinci hedefimiz de 1 dolar 91 sent seviyesi olarak gözüküyor. Fakat indikatör analizi yapmak gerekirse şu an RSI ve EMA'yı açmak gerekirse RSI'de 4 saatlik chartta bir düşen trendimiz var. Düşen trend kırılımı geldikten sonra şu şekilde tam olarak buradan çizmek gerekirse RSI'deki düşen trend kırılımı geldikten sonra kafasını kaldırdığında %40'lık bir yükseliş yaptı. Fakat şu an aşağı kırmış durumda olduğu için direnç seviyemizi yani tam olarak kıramadığı seviyeyi 66 seviyesini kırması gerekiyor diyebiliriz. Burada da yaptığı yükselişte tam olarak 66 seviyesinden sonra satış baskısıyla karşılaşmış. Hem fiyattaki düşen trend bölgesi olduğu için hem de RSI'de bir direnç bölgesi olduğu için tam olarak RSI'da da 66 seviyesinde satış baskısıyla karşılaşmış. Bir önceki direnç bölgemiz olduğu için burası bizim için önemli bir direnç bölgesi. 4 saatlik chart değer 66 seviyesinin üstünde kapatırsa ve bir sonraki direnç seviyesini yani ATH seviyesi, RSI'deki ATH seviyesi 82 seviyesine denerse dediğimiz gibi hedefler gelebilir diyebilirim. Şu şekilde bakmak gerekirse arkadaşlar Bollinger bandımızı bir açalım. Bollinger bandı da yavaş yavaş daralmaya başlamış. Ağzı kapanmaya başlamış. Grafik çok yeni olduğu için Bollinger bandının da geç daralması çok normal bir durum diyebilirim. Saatlik grafiğe bakmak gerekirse saatlikte burada Bollinger bandımız zaten daraldıktan sonra bir patlama gelmiş. Tam olarak az önce anlattığım patlama şu şekilde gösterdiğimiz gibi %47'lik bir yükseliş yapmış. Direnç bölgesinden satışla karşılaşmış. Tekrardan günlüğe dönmek gerekirse günlükte süper trendimiz grafik yeni olduğu için gözükmüyor. 4 saatlik chartta da zaten şu şekilde bakmak gerekirse arkadaşlar süper trendimiz hala yeşil yakmış durumda diyebilirim. Süper trendin kırmızı yakacağı bölge tam olarak 58 seviyesinin altı. Canlı yayında GMT Coin'i konuşmuştuk. 50 cent seviyesinin direnç bölgesi olduğundan bahsetmiştim. Eğer 50 cent seviyesinin üstünde kapatırsa kaldıraçta veya spotta denenebilir demiştim arkadaşlar. Değerlendiren takipçileriniz varsa onları tebrik ediyorum. Şu şekilde çok kısa bir sürede tam olarak %67'lik bir yükseliş, bir kazanç elde etmişler. Yani GMT'de 85 cent seviyesinin üstüne kapatırsa, 4 saatlik chart kapatırsa eğer arkadaşlar tekrardan işleme girilebilir. Fakat burası fiyatın çok pahalı olduğu için ve direnç bölgesi olduğu için yani buralarda işleme girmek birazcık riskli diyebilirim. Şu şekilde düzeltmeye girdiğinde, fiyat düzeltmeye girdiğinde işleme giriliyor arkadaşlar. Bakın tam olarak yükselen trendimizi çizmek gerekirse burada bir yükselen trendimiz tam olarak denemiş. En son yükselen trend denediğinde 15 Mart'mış. Tekrardan burada denediğinde, yani bugün denediğinde arkadaşlar fiyat %47'lik bir yükseliş zaten yaptı. Tekrardan yükselen trend denenirse eğer şu şekilde bakmak gerekirse yani 66-67 bölgesi denenirse yükselen trendi reteste tekrardan gelirse bu seviyelerden alım düşünebilir. Yükselen trend altı stoplu denenebilir diyebilirim. Tabii ki fiyat çok yükseldiği için riskli ama arkadaşlar bir şey çok yükseldiği için daha yükselmez diye bir kural yok. Bir şey çok düştüğü için de daha da düşmez diye bir kural yok. Bu yüzden zaten indikatör analizi yapıyoruz.
Şu şekilde bakmak gerekirse bir indikatörlerimizi kapatalım. MACD'ye bir bakalım. MACD şu an bize ne söylüyor arkadaşlar? Bakın 4 saatlik chartta mavi turuncuyu alttan kesmiş. Tam olarak burada alttan kesmiş. Normal şartlarda mavi turuncuyu alttan kestiğinde fiyatın yürümesi gerekiyor. Yani şöyle bir hareket yapması gerekiyordu arkadaşlar. Fakat bu sıfırın üstünde olduğu için yükselişler eskisine göre daha da az olabilir. Sıfırın altında yapılan kesişimler yükseliş açısından daha da hacimli, daha da olumlu olur diyebilirim. MACD bu mantıkla çalışır. Yani şu an yavaş yavaş tam olarak bugün saat 14.00'da zaten MACD yeşil mumlar yakmaya devam ediyor. Eğer direnç bölgesi aşılırsa ilk hedefimiz Fibonacci 618 seviyesini üstümüze çektiğimizde 1 dolar 30 sent seviyesi. İkinci hedefimiz de 1 dolar 90 sent seviyesi diyebilirim. Tabii ki GMT uzun vadeli proje. Tabii ki GMT uzun vadeli yatırım yapılacak bir projelerden birisi olduğu için uzun vadede tutulabilir. Ama şu an marketin durumu riskli olduğu için ve GMT de çok yükseldiği için bir düzeltmeye girebilir. Ya bu çok olası bir durum arkadaşlar. Hiçbir şey sonsuza kadar yükselemez şu şekilde. Bir mum yakamaz tabii ki. Düzeltmeye girmesi çok olası bir durum diyebiliriz. O yüzden güzel bölgelerden, yani tam olarak arkadaşlar şöyle düşünmek gerekiyor. Destek bölgelerinden alım yapmak gerekiyor. Stop olmamak için stop her zaman kullanmak gerekiyor biliyorsunuz. O yüzden böyle de mum yakamayacağı için ve sonsuza kadar yükselemeyeceği için önemli bölgelerden, destek bölgelerinden veya direnç kırılımlarından işleme girmek daha az risk içeriyor diyebilirim. Şu şekilde GMT listelendiği tarihte 9 Mart'ta zaten listelendikten sonra inanılmaz bir şekilde yükseliş yaptı ve markette hype yaşadı. Kaçıran takipçilerimiz de olmuştu. Fakat Binance'e listelendiğini bilmiyordum. O yüzden dipten yakalayamadım. Yani dipten yakalayamadıysanız üzülmeyin. Zaten hani 50 cent seviyesinden güzel bir kar aldık. Çok kısa bir sürede güzel bir kar aldık. Tam olarak bakmak gerekirse şu şekilde bir gün 8 saatte %60 %70'lik bir kar aldık. Yani böyle al satlar uzun vadede tutmayan takipçileriniz varsa böyle al satlar arkadaşlar kaçırmamak gerekiyor. Çok kısa sürede güzel karlar alıyorsunuz. Markette tüm altcoin'ler düşerken GMT bu ara yürüdü. Yürüyen tek coin oldu. Yani en çok yükselen coin GMT oldu diyebiliriz. Boğa zaten böyle bir şeydir. Bazı coin'ler boğayı başlatır, yürürler. Ondan sonra BTC ile birlikte diğer altcoin'lerde dominansın düşüşüyle birlikte boğa yolculuğuna, rally yolculuğuna başlar. Tam olarak yaşayacağımız boğada zaten böyle bir şey. Şu an hacimde de bir düşüş olduğu için şu şekilde bakmak gerekirse hacimde bir düşen trend olduğu için düşen trend kırılımında bizim için hacim barlarına dikkat edilmesi gerekiyor. Hacimdeki düşen trend barları kırıldığında zaten dediğimiz gibi 85 sent direnç seviyesi kırılır büyük ihtimal. O zaman da direnç üstü işleme girilebilir. Direnç üstü kırılım geldikten sonra direnç altına stop atarak, yani şu şekilde tam olarak arkadaşlar 4 saat bunu kapattığında 85-86 sent seviyesinden işleme girilebilir. %5, %6 stopla denenebilir diyebiliriz. Tabii ki direnç seviyesinden şu an satış yemesi çok normal. Yani biz short bölgesi burası. Zaten kaldıraçlı işlemlere de açıldığı için parite burası tutunması gereken bölge Söylemek gerekirse arkadaşlar destek bölgesi. Burası zaten bizim için bir çizdiğimiz yükselen trendde denediği bölgeydi. Yani destek bölgesi olarak konuşmak gerekirse de ilk destek bölgemiz arkadaşlar 69 cent seviyesi diyebilirim. Yani hemen hemen yükselen trende denk geliyor. 67, 68, 69 seviyeleri denenebilecek bölge diyebiliriz. Tabii ki yükselen trend altı stoplu. Her zaman stop kullanın uzun vade yatırım yapmayacaksanız. Uzun vade yatırım yapacaksanız da eğer uzun vade tutmayı düşünüyorsanız da zaten o zaman stop koymanın bir mantığı yok arkadaşlar. Uzun vade tutacağınız için 1-2 sene gibi bir süre uzun vade tutarsanız zaten o zaman pariteye güveniyorsunuz ve temel analizi incelemişsinizdir. Hedefleriniz büyük olduğu için de %5, %10 düşüş pek de umurunuzda olmaz. %10, %20 yükseldiğinde satmayacağınız gibi. Durum bu şekilde GMT Coin'de. Zaten şu an listemize bakmak gerekirse tüm altcoin'ler yavaş yavaş kafalarını kaldırmaya başladı. Fakat burada gözümüze çarpan tek coin var. Bu da GMT. Yani şu an listemizde en çok yükselen coinlerden birisi. Coin düşemiyor arkadaşlar. Düştüğünde burada 85 cent seviyesinden düzeltmeye girdiğinde 59 cent seviyesine kadar düştü. Tüm altcoin'ler %90 gibi düşüşler yaşarken GMT %31'lik bir düşüş yaşadı ve ondan sonra tekrardan kafasını kaldırdı ve direnç seviyesi, önemli direnç seviyesini denedi. Bu da tabii ki bizim için önemli bir unsur diyebilirim yükseliş açısından. Durum bu şekilde. İstediğiniz altcoin analizi varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Canlı yayınları ve videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.